Türk İnkılabı Türk milletinin ihtiyaçlarından ve gerçeklerinden ortaya çıkmıştır. Yabancı akımlar ve sistemlerle bağdaştırılamaz. Bu ifadelerde Türk İnkılabı'nın özelliklerinin hangilerinin vurgulandığı söylenebilir? Millilik, laiklik, çağdaşlık. Arkadaşlar diyor ki Türk İnkılabı kendi öz değerlerinden doğmuştur. Yabancı akımları bir etkisi yoktur. Bu onun milli olduğunu gösterir mi? Gösterir. Laik olduğunu gösterir mi? Göstermez. Çağdaş olduğunu, diğer toplumlardan alındığını gösterir mi? Göstermez. Doğru seçeneğimiz yalnız bir A seçeneği. İnkılap toplumsal, siyasal, ekonomik ve kültürel alanlarda yapılan köklü değişimlerdir. Eski kurumlara tamamen son verilerek çağın şartlarına uygun yenilikler yapılmasıdır. Buna göre durumlarından hangileri inkılap düzeyinde değişimlere örnek olarak gösterilebilir? Medreselerin kapatılarak modern okulların yaygınlaştırılması, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendisini feshetmesi, saltanatın kaldırılarak Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Sorumuz nedir arkadaşlar? Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri inkılaptır? Hangisi inkılap değildir şeklinde bize bir soru sormuş. Bu bağlamda baktığımızda medreselerin kapatılması, modern okulların kurulması, çağın gereklerine uygun modern okulların kurulması arkadaşlar ki bir köklü nedir? Köklü değişimdir. Eğitim alanında dolayısıyla bir inkılaptır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendisini feshetmesi köklü bir değişim midir? Değildir arkadaşlar. Ee, çok seslilik adına nedir? Bir değişikliktir denilebilir ki e, Serbest Cumhuriyet Fırkası zaten eski bir kurum değil. O yüzden bunu bu inkılap niteliğinde bir gelişme değildir. Saltanatın kaldırarak Cumhuriyet'in ilan edilmesi yine eski bir arkadaşlar e, var olan kurumun kaldırılıp yerine Cumhuriyet'in ilan edilmesi köklü bir değişikliktir. Eski bir kurum olan saltanat kaldırılmış, yine yönetim alanında yapılmış bir inkılaptır. bir ve üç inkılap, o yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği. Türkiye'de serum üretimi bin dokuz yüz otuz iki yılında, çiçek aşısı üretimi ise bin dokuz yüz otuz dört yılında ülke ihtiyacını karşılayacak düzeye getirilmiştir. Bu durum Atatürk'ün hedeflerinin hangileri ile örtüşmektedir? Yerli üretimi artırma, Öz kaynaklarını verimli kullanma, ekonomik bağımsızlığı geliştirme. Evet, dikkat ediyorsun arkadaşlar. Bakın Türkiye'deki serum üretimi diyor. Sonra çiçek aşısı üretimi ülke ihtiyaçlarını karşılıyor. Nerede üretilmişler? Ülkede, Türkiye'de. O zaman yerli üretim var mı? Var. Öz kaynaklar ki yerli üretim öz kaynaktır. Var mı? Var. Dışarıdan almayıp kendi ülkenizde üretiyorsanız arkadaşlar, dışarı ülkenizi ekonomik olarak başka bir ülkeye bağımlı hale getirmiyorsanız ekonomik bağımsızlığınızı güçlü tutmuşsunuz anlamına gelir. Bu da var. bir, iki, üç birbirini destekler nitelikte cümleler olduğu için doğru seçeneğimiz E seçeneği. Atatürk, Türk İnkılabı'nı Türk milletinin son asırlarda geri bırakmış olan müesseseleri yıkarak yerlerine milletin en yüksek medeni icaplara göre ilerlemesini temin edecek yeni müesseseleri koymuş olmaktır şeklinde tanımlamıştır. Bu tanıma göre Türk İnkılabı'nın milli, ihtilalci, devrimci özelliklerini hangilerinin taşıdığı söylenebilir. Evet arkadaşlar, milli olduğu söylenebilir mi? Türk İnkılabı'na bakın, Türk milletini son asırlarda geri bırakmış olan müesseseleri yıkarak, yıkarak yerlerine milletin en yüksek medeni icaplarına göre ilerlemesini temin edecek yeni müesseseler. Yani Türk milletinin gelişmesini sağlamak istiyor. Türk milletinin çağdaş uygarlık seviyesine çıkma, çıkarmak istiyor. E bu bir millilik değil midir? Bu bir milliliktir. Kendi ülkesini ne yapıyor arkadaşlar? En üst seviyeye çıkarması için gayret göstermek milli bir duruştur, milliliktir diyoruz. İhtilalcidir. Bunu nereden söyleyebiliriz arkadaşlar? Ee, eski müesseseleri yıkmak e, ihtilalci olduğunun göstergesidir. İhtilalci olan zaten devrimci, değişimci olur arkadaşlar. Devrimci demek değişim demek. Eski kurumları yıkıp yenisini getirmek, değiştirmek devrimcilik olduğunu e, ne yapıyor bize e, gösteriyor diyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda e, bir, iki ve üç öncülümüzde Atatürk İnkılabı'nın özelliklerini taşıdığı söylenebilir. Doğru seçeneğimiz bu anda E seçeneği olacaktır. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin kanun ile eşitliğini kabul edilerek anayasada Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devletidir maddesi yer almıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu amaca uygun olarak yapılan yenilikler arasında yer almaz? Türk Medeni Kanunu'nun çıkarılması, aşar vergisinin kaldırılması, Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması, Soyadı Kanunu'nun çıkarılması, Kılık Kıyafet Kanunu'nun çıkarılması.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin diyor arkadaşlar sorumuzda dil, din, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin kanunda eşit olması e, Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal bir hukuk devleti maddesinde yer almış anayasada. Türk Medeni Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar nedir? Bu e, eşitlikle alakalı değil mi? Eşitlikle alakalı. Aşar vergisinin kaldırılması yine sosyal devlet olmanın bir gereği. Sosyal devlet olmanın bir gereği. Neydi sosyal devlet? E, halkının huzur ve refahı için çalışmasıydı. E, aşar vergisi Türk çiftçisinin sırtında bir arkadaşlar ödenmesi zor olan vergi idi. O yüzden Türk çiftçisinin sırtındaki bu zor vergiyi kaldırarak sosyal devlet anlayışını ne yapıyor? Devlet yerine getirmiş oluyor. E, çiftçisini rahatlatmış oluyor diyebiliriz. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Ki aşar vergisi aynı zamanda da bir dini vergi. Onu da unutmayalım. Dini boyutu da var. Ee, C seçeneği bir dursun. D seçeneği soyadı kanunun çıkarılması yine eşitlikle alakalı değil mi? Çünkü soyadında daha önceden üstünlük belirten ünvanlar vardı. Bu da toplumda o kişiyi ön plana çıkarıyordu. Ee, işte soyadı kanunuyla herkese e, eşitlik içerisinde bir soyadının verilmesiyle yine ne diyoruz? Yukarıdaki duruma uygun hareket edilmiştir. Kılık kıyafet kanununun e, çıkarılması yine arkadaşlar ne diyoruz? Bir dil, din, ırk ayrımı yapılmasın. Herkes kanunda eşittir. Biliyorsunuz din adamları, din adamları ne yapıyorlardı arkadaşlar? Bu dini kıyafetlerle çarşıda, pazarda dolaşarak halkın gözünde ön plana çıkarıyorlar ve eşitlik durumu da bu şekilde bozuluyordu. Dolaylı olarak sosyal alanda baktığımızda. Bunu da ne yapabiliriz? Bu bağlamda eşitlik bağlamda alabiliriz. Dolaylı da olsa. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar. Ne zaman çıkarılmıştı sükunet sağlama kanunu? bin dokuz yüz yirmi beş döneminde Şeyh Said isyanı döneminde çıkarılmış, asayişi sağlamak, sükuneti sağlamak için çıkarılmış bir kanun idi. Ee, bir inkılap niteliğinde bir gelişme değil. Yukarı baktığımızda zaten A, B, D E'nin inkılap niteliğinde bir gelişme olduğu söylenebilirken arkadaşlar C seçeneğinde ise asayişi sağlama yönünde bir gelişmedir. Bu yönü de diğerinden farklıdır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Gerektiğinde vatan için tek bir kişi gibi tek vücut olmuş azim ve karar ile çalışmanı bilen bir ulus elbette büyük geleceğe hak kazanmış bir ulustur. Mustafa Kemal'in bu sözüne bakılarak bir inkılap hareketinde özelliklerinin hangilerinin gerçekleştirilmesinin önemli olduğu söylenebilir.
Evet, umutsuzluğa yer verilmemesi, halk desteğinin sağlanması, birlik ve beraberliğin sağlanması. Bu bağlamda baktığımızda e, vatan için tek bir kişi gibi tek vücut olmuş azim ve karar ile çalışmak. Ne diyor e, Mustafa Kemal? Bu özelliğe sahip olanlar diyor, büyük bir geleceğe hak kazanmış olur. Yani azimli ve kararlı olanlar, yani umutsuzluğa yer verilmemesi. Ee, tek bir kişi gibi tek vücut olmuş olanlar, yani birlik ve beraberliğini sağlamış, halk desteğini sağlamış olanlar diyor, gelecekte büyük bir e, arkadaşlar kazanca sahip olurlar, hak kazancına diyor. Zaten baktığımızda bir, iki, üç öncülde birbirini destekler niteliktedir. Bu bağlamda doğru seçeneğimiz arkadaşlar E seçeneği olacaktır diyoruz. Cumhuriyet döneminde doktorlar, hemşireler, sağlık görevlileri yetiştirilmiş ve sağlık hizmetlerinin yurt geneline yaygınlaştırılmasına çalışılmıştır. Bu durum Cumhuriyet döneminde doğrudan aşağıdakilerin hangisinin gereklerinin yerine getirildiğinin bir göstergesidir. Çağdaşlaşmanın, milli ekonominin, sosyal devlet anlayışının, ulusal egemenliğin, ulusal bağımsızlığın. Şimdi öncelikle bu arkadaşlar iç politika ile alakalı bir gelişme. Çağdaşlaşmadan bahsediyorum yukarıda. Türkiye'nin gelişiminden, uygarlık seviyesine çıktığından, yabancı devletlerle eşdeğer hale geldiğinden bahsetmiyor. O yüzden bunu alamıyoruz. Ekonomiden bahsediyor mu? Hayır. Daha çok sağlık sektöründen bahsediyor. Alamıyoruz. Ulus, C seçeneğimiz bir dursun. Ulusal egemenlik, halk egemenliğine, yönetimden bahsediyor mu? Hayır. Ulusal bağımsızlık, yani dışarıya karşı bir politika mı? Hayır. Oysa iç politikadan bahsediyor. Alamıyoruz. C seçeneğindeki sosyal devlet anlayışından bahsediyor. Bunu alabiliriz. Sosyal devlet anlayışı nedir arkadaşlar? Devletin, devletin milletine karşı hizmet götürmesidir. Milletine hizmet götürmesi değil mi? Hizmet götürmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Sosyal devlet anlayışı diyoruz. Pekala devlet burada halkın ihtiyacı olan doktorları, hemşireleri ve sağlık görevlilerini yetiştirmesine ne yapmış? Olanak sağlamış. Doğru mu? Doğru. Sağlık hizmetleri yurt geneline yaygınlaştırmış, vatandaşların ayağına götürmüş, onlara bir hizmet yapmış. Doğru mu? Doğru. Demek ki Cumhuriyet döneminde devlet sosyal devlet anlayışının gereklerini yerine getirmiş. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Oğuz öğretmen Atatürk yenilik hareketlerini bir bütün haline planladığı halde hepsini aynı anda değil belli bir süreç halinde gerçekleştirmiştir. Bu durumun nedenleri neler olabilir? Oğuz öğretmenin sorusuna verilen aşağıdaki cevaplardan hangisinin Türk İnkılabı'nın ruhuna uygun düştüğü söylenemez?
Toplumun yenilikler için hazır hale gelmesi, yabancı ülkelerin desteğinin alınması, yenilikler için uygun koşulların oluşması, yapılan yeniliklerin yerleşmesi, yenilikçi kadroların oluşması. Evet, Türk İnkılabı'nın arkadaşlar ruhuna uygun ne düşmez şu saydığımız seçenekler içerisinde arkadaşlar? B seçeneği düşmez. Neden? Yabancı ülkelerin desteğinin alınması. Oysa ne diyor Atatürk? E, yenilik hareketlerinin bir bütün halinde planlandığı halde hepsinin aynı anda değil, belirli bir süreç içerisinde gerçekleşmiştir. Bu durumun nedenleri neler olabilir? Şeklinde bize soru soruyor. Bu durumun nedeni yabancı ülkelerin desteğinin alınması olabilir mi? Hayır arkadaşlar. Toplumun yenilik için hazır hale gelmemesinden dolayı belirli bir süreç geçmiştir. Yenilikler için uygun koşullar beklenmiştir. Bu yüzden belirli bir süreç beklenmiştir. Yapılan yeniliklerin yerleşmesi, tam oturması için halkta e, neşv nema bulması için ne yapılmıştır? Beklenmiştir. Yenilikçi kadroların oluşturulması e, zaman almıştır. Bu yüzden yine belirli bir süre beklenmiştir. Ama belirli bir süre beklenmesinin sebebi yabancı devletlerin desteğini alınmak istenmesi olamaz. Çünkü Mustafa Kemal'in birinci önceliği nedir arkadaşlar? İnkılapları yaparken kendi öz değerlerinden çıkmaktır. Yabancı devletlerin egemenliğinden kurtulmaktır. Doğru seçeneğimiz Mustafa Kemal'in düşüncesine göre hayır olan B seçeneğidir. Atatürk'ün gerçekleştirdiği inkılaplar birbirinin tamamlayıcısı niteliğindedir. Buna göre inkılapların hangilerinin ülkemizde demokrasinin yerleşmesi açısından birbirini tamamlayıcı nitelikte olduğu söylenebilir? Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, saltanatın kaldırılması, T B M M'nin açılması. Arkadaşlar demokrasinin yönetimi dediği için daha çok bu aradığımız bizim cümle ne olacak? Yönetimle ilgili olacak diyoruz. Çünkü demokrasi daha çok yönetimi ilgilendirir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ne ile alakalı? Yönetimle ilgili. Tevhid-i Tedrisat Kanunu daha çok eğitimle ilgili. Saltanatın kaldırılması, padişahlık yönetimine son verilmesi yönetimle alakalı. E, T B M M'nin açılması zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetildiği yer T B M, yönetimle alakalı. O zaman ne diyoruz? bir, üç, dört yönetimle alakalı. Doğru seçeneğimiz o yüzden E seçeneği olacaktır. Türk İnkılabı sonucunda Osmanlı İmparatorluğu yıkılarak yerine Cumhuriyet'in kurulması, ümmetçi devlet anlayışının yerine laik bir devlet anlayışının alması, hukuk karmaşasından hukuk birliğine geçilmesi gelişmeleri yaşanmıştır. Türkiye'de ortaya çıkan bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaktadır? Siyasi ve hukuki alanlarda köklü değişimler yaşandığını, din ve vicdan hürriyetinin engellendiğini, ıslahat düşüncesinin kalıcı hale geldiğini, bağımsızlık mücadelesinin başarılı olduğunu, uluslararası alanda işbirliği yapıldığını.
Evet, Türk İnkılabı ile ilgili arkadaşlar bize ne yapmış? üç tane bir özellik gelişme verilmiş. Bu bağlamda baktığımızda e, B seçeneğindeki din ve vicdan hürriyetinin engellendiği arkadaşlar yukarıda böyle bir durum var mı? Yok. Tam tersine laik bir devlet anlayışına geçilmiş. Kimsenin dinine ve vicdanına karışılmamış laik bir yönetimden dolayı. Islahat düşüncesinin kalıcı hale geldiği, bir kere ıslahat düşüncesi olamaz arkadaşlar. İnkılap düşüncesi olur. Bu da yanlış bir ifade. Bağımsızlık mücadelesinde başarılı olunduğunu, yukarıda bağımsızlıkla alakalı bir durum var mı yoksa ülkenin iç yapısıyla mı alakalı bir durum var? Evet, iç yapısıyla alakalı bir durum var. Bunu da alamıyoruz o yüzden. Uluslararası alanda işbirliği yapıldığına dair bir belge yok. Siyasi ve hukuki alanda köklü değişimler yaşanmış. Mesela hukuk alanda bir değişim yaşanmış. Siyasi alanda bir değişim yaşanmış. O yüzden doğru seçeneğimiz hepsini kapsayan A seçeneği. Türk İnkılabı'nın özelliklerinin hangileri yabancı işgal ve müdahalesine karşı mücadele edildiğini gösterir? Toplum ve devlet düzeninin çağdaşlaşması, ulusal bağımsızlık mücadelesinin olması, ulusal iradenin yönetimde yansıtılmasına önemsenmesi. Evet, baktığımızda ne diyor? İşgal, e, yabancı işgal ve müdahalesine karşı olacak. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı. Toplum ve düzen, toplum ve devlet düzeninin çağdaşlaşması, bu daha çok arkadaşlar ülke içi bir durum. Ulusal bağımsızlıkla mücadele edilmesi, yabancı işgallere karşı ulusal mücadele verilmiştir arkadaşlar. Bu daha çok dış bir durum, dış politika. Ulusal iradenin yönetimde egemen olması daha çok iç politika. Oysa şu yabancı işgal ve mücadele arkadaşlar neyle alakalı bunlar? Ee, diyoruz ki arkadaşlar dış politika ile alakalı. Bu dış politika ile alakalı. Bize dışı sorduğu için yalnız iki B seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olacaktır. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte T B M M'de halifeliğin kaldırılarak Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılma kararı alındı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Şer'i Evkaf Vekaleti kaldırıldı. Bu faaliyetlerin rejimi koruma, saltanat sisteminin varlığını güçlendirme, laik yönetim anlayışını güçlendirme amaçlarından hangilerine yönelik gerçekleştirildiği savunulabilir? Evet arkadaşlar, rejimi koruma ne diyebiliriz? Halifeliğin kaldırılması, Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması, dolayısıyla rejimi koruma yöneliktir. Doğru mu? Doğru. Neden? Eğer Osmanlı Hanedanı yurt dışına çıkarılmasa, halifelik kaldırılmasaydı, ülke içerisinde kalsaydı yine bunlar taht iddiasında, yönetim iddiasında bulunabilirdi. Bu rejimi koruma ile alakalı.
Sonra saltanat sisteminin varlığını güçlendirme olamaz. Tam tersine saltanat sistemine son veriyor. O yüzden de güçlenememiş olur. Bunu alamıyoruz. Laik yönetim anlayışını güçlendirme. Arkadaşlar e, yine halifeliğin kaldırılması laik yönetim anlayışıyla alakalıdır. Şer'i evkaf vekaleti laiklikle alakalı. Tevhid tesisat konu yine laiklikle alakalı. E, bunu da alabiliriz arkadaşlar. O zaman doğru seçeneğimiz ne olacak? bir ve üçün olduğu D seçeneği doğru seçeneğimiz olacak.